Arkadaşlar. Bugün yeni bir vlogla beraberiz. Bugün ne yapacağım? Ben bugün arkadaşlar Elina ile çıkıp bir mağazalara uğrayacağız. Benim bir küçük bir bebek görmeye gideceğiz pazar günü. Konuşamadım. Pazar günü bebek görmeye gittiğimiz için bir hediye alacağım. Ve ev hediyesi de alacağım bu arada. Küçük şeyler yapmayı sepet içerisine yapmak istiyorum. Bakın durun göstereyim. Böyle bir şey falan filan çok sevdim. Ben öyle tarz şeyleri seviyorum. Durun. Küçük şeyler falan. Ben bir de neydi şey yaptığım için kızlar ben normalde bir aralar Instagram'ım vardı. Hala var hatta o hesap. Ama kullanmıyorum. Şey yapıyordum ben. Ben bir aralar kızlar bebekler için özel sipariş falan yapıyordum. Bebek örtüsü falan filan. O makinem hala olduğu için falan çocuğun ismiyle bir tane örtü yapmayı düşünüyorum. Yanına bir tane takım alırım. Body. Daha yeni 40'ı çıktı galiba. 2 aylıktır ya. 1,5 ay, 2 aylıktır. 2,5, 2 aylık ya da 3 aylık mı alsam? 3 aylık alacağım galiba bir takım alırsam. 3 aylık alacağım. Ev hediyesini de bilmiyorum doğru düzgün ne alabilirim, ne edebilirim. Ama küçük bir sepet halinde yapacağım için onu gösteririm yaptığımda. Yarın kızlar ne yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum ama galiba yarın sadece saat 2.30'da Pınar ablamla kedinin veteriner randevusu var karın. Çünkü normalde pazartesi günüydü ama pazartesi günü gidemedik. Çünkü akşamına kayınvalidemgillere gittik. Orada yemek yediğimiz için de maalesef ki götüremedim kediyi. O yüzden iptal ettim. Cuma gününe verdiler randevuyu. Bu şekil arkadaşlar. Öyle yani sabah kalktım, bir salonumu toparladım, mutfağımı toparladım. Makineyi doldurmam lazım hatta. Bugün hiç o kadar ağır bir kahvaltı yapmak istemiyorum. Ama aynı anda da yumurta da haşlamak istiyorum. Haşlasam mı? Neyse durun yumurtamı haşlayayım ya. Ben yumurtasız kahvaltıyı biraz nefret ederim de. Bir tane haşlayayım, bir şey olmaz. Çabuk olur. Şunu çabukça bir haşlayalım.
Arkadaşlar bu aralar ne çekeceğimi bilmiyorum yani. Çekmeye çalışıyorum. Ama gerçekten her zaman sırf yani pazar gününe vlog çıkartmak gerçekten zor bir şey yani arkadaşlar. Yani kolay bir şey olmadığı için bazen belki boş gelebilir vloglar. Ama bence bu aralar yine takipçilerimiz yani görüntü falan filan, görüntüler güzel yani, bence seviyorsunuz diye düşünüyorum. Bu şekil arkadaşlar yorumlarda ben bir soru cevap videosu çekmek istiyorum ya da misal bir konu söyleyin, neyle alakalı konuşmamı istediğinizi söyleyin. Onunla alakalı bir konu bulalım. Onunla alakalı da bir video çekeyim, makyaj videosu misal yani. Makyaj yaptığımda, hazırlandığımda öyle bir konuşma şeyi yapalım isterseniz. Hoşunuza gider mi bilmiyorum. Öyle arkadaşlar. Sana ne oluyor? Kar? H&M.
<laughs> Ve öglerim var.
H&M. Ve ÖG ayakkabısı var. Allah'ım ya. <gasps> Çok güzel. Ben oraya bakıyorum, bu buraya bakıyor.
Mini mini şeyler var.
Ya çok tatlı. Bakın yumuşacık. Benim bütün kürkleri alasım gelmesi. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Bence hırsızlar var.
Emine al sen çek biraz.
Neyi çekeyim? Kendimi mi?
Sen anlat hayatını.
<laughs> Bana kamerayı verdi ve ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Zaten benim Türkçem çok bozuk arkadaşlar. Ve böyle gezdireyim sizi biraz. Ne olacak ki? Bakalım. Neler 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 var. Kadın, kendimi çekiyorum, kadın <laughs> salak.
Kız leopar.
Kameraya bakıyor. Niye kameraya bakıyor bu? Sarışın işte.
Leopar. Ya yapma. Ne diyeceğim?
Ondan sonra burada perde. Ve ben ve perdeler. Bebek çocuk reyonuna gidiyoruz. Yavaş yavaş. Buna çok tatlı diyor. Je fais aucun effort. Kamerayı döndüreceğimi sanıyorsanız çok yanlış yanıldınız. Kamera döndürmüyorum ben. FaceTime'da bile böyle gösteriyorum.
Ya kızım ördekli mi ördekli?
Bakın.
O kadar yaklaştırma.
Ha tamam. Bu kadar bakın.
Bundan bir tane almam lazım.
Siz de bizden beraber bakın. Bu da çok güzel.
Bir adet bu.
Ondan sonra bir adet bir tane yorgan. Aa,
Öf.
bakın.
Ya nice.
Ay pembelere bak sen. Bunlar da çok tatlı. Jurassic Park'ın body'leri var.
Jurassic Park.
Oui. En fait, vu que je me regarde dans le truc caméra retour arrière, je regarde pas les caméras.
Ne almalıyım? Takım mı alsam, pijama mı alsam?
Takı mı?
Takım.
Ha.
Mı?
Bebeği az kaldı takı takıyorduk.
Takım.
Bence arkadaşlar yorumlara yazın.
Mais pardon.
Hemen post arıyoruz ve hemen yorumlara yazıyorsunuz.
Peki bir şey diyeceğim. Buranın pijama modları değil.
Baksana İloş. Profites-en. Le rat. Le rat. Discret et je sais plus quoi.
Intelligent et chargeant.
Ne alaka? Böyle işte.
Ay annem. Çok tatlı.
Vay o senin annen değil ki. Ne kadar saçma.
Bizi prenses mi sandınız?
Du tout.
Biz araba mı?
Attends, reste comme ça, reste comme ça.
Araba
Reste comme ça.
Anam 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 dur. Başımızı
sanayilik falan filan işler yani.
Böyle kal Burak.
Tamam. Attends. Tu vois la vis?
Beni mi takip ediyorsun?
Pas dessus, Burak, regarde, tu vois regarde.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Böyle Attends, regarde.
Nasıl o bitti şu an.
Gel buraya bebeğim.
Bitti
Bitti
Aşağı biraz.
şu an.
kameradan beni çeksin.
Bitti şu an.
Gel buraya bebeğim.
Aşağı böyle indir indir indir.
Bak.
Gel buraya bebeğim.
Heh. Reste.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Manyak.
Çapkın seni. Fark ettiyseniz üstümü bile değiştirdim.
Cousin. Cousin.
Ouais.
Üstüne aynen
Fark ettiniz mi?
Tu vois le
Fark
yeleğe koydum.
catalyseur?
ettiniz mi?
Ouais.
Bacım ceketini çıkardı.
Ona şey yaptı ha, onun üstüne oturdu.
Fark ettiniz mi?
Ah ouais?
Bir şey yapar mı?
Hayır.
Non, non, bir şey yapmıyor.
Anam.
Kesmem.
Hadi oraya. Même au garage.
Vloga gidecek oğlum bu.
Ne? Ne?
Ne diyor oğlum?
Ouais, cousin, cousin, regarde-moi.
Ouais, ça y est.
Hadi.
Non, voilà.
Putain, j'ai cru que j'allais écraser ton pied.
Kuzen bu nereden bu?
Şuraya.
Attends.
Şuraya gir.
Attends, beyin şimdi geldi.
Bak, il y a 4 vis, 4 écrous qui le tient.
Tamam mais la vis, je l'ai mis déjà le sang, la vis. La vis, faut la mettre après.
Ouais.
Burak va dire çek şu kamerayı.
J'arrive, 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 j'arrive.
Biz ne yapıyoruz ve onlar ne yapıyor?
Ama demin taşıdık.
Ha, onu değil çabuk.
Attends,
Yine niye şey yaptın?
Şanzıman mı oluyor? Aşkım şanzıman mı oluyor?
Ouais.
Şanzımanı tuttuk demin.
Ve ne kadar kilo biliyor musunuz?
Non, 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 pas comme ça. Pas comme ça.
Çok ağır.
De l'autre côté.
50 kilodan fazlaydı. Ve biz çok güçlüyüz.
İki kat.
Voilà.
Bizim kilomuzun iki katıydı yani öyle düşün.
Non, regarde, regarde, cousin, il y a 1, 2, et en face aussi, il y a un trou.
Niye o kadar ukalaca konuşuyorsun?
Çünkü biz böyle yaptık, siz yaptınız mı?
C'est bon, j'ai compris, attends, c'est
Yaptınız mı?
Sanmıyorum. Siz böyle bir ağır bir şey taşıdınız mı?
bon, j'ai compris.
Taşıdınız mı? Hello arkadaşlar. Saat bilmem ne kaç oldu. Ama bir şey olmaz.
Burak'ın yanına gittik işte arabayı... Ay, Burak araba yapıyordu. Onun yanına gittik arkadaşıyla falan filan. Arkadaşlar aldıklarımı göstereceğim. Çok tatlı şeyler aldım. Çok tatlış tatlış bir şeyler aldım. Bu bir takım aldım. Bebek için. Böyle bir takım. Beyaz alt. Böyle bir body. Ve bonesi var. 3 aylık aldım bu arada. Şöyle bir sepete yapacağım. Böyle işte örtü. Onun üzerine ismini koyacağım çocuğun. Ve böyle bir tane üst daha vardı. Çiçekli çok tatlı pijama. Kadifeli. Çok tatlı. Çok sevdim. Bu şöyle çorap. Küçük. Tatlı diye sevdim. Ev görmesine şöyle bir tepsi hazırlayacağım. Bir tane daha bir şey arıyorum. Bulursam koyacağım. Böyle bunun içine şeker dolduracağım. Sonra şeker alalım. Her yere düştüler. Şöyle. Ne bileyim bir çekil aşkım. Küçük kavanozun içine de arkadaşlar ya hurma alacağım. Çekil aşkım. Ay pardon. Bunun içine ya hurma ya da bir kesme şeker de olabilir. Önüne bir tane kolonya şöyle. Önüne de başka bir şey de bulacağım. Bakayım bulursam onu koyacağım. Bulamazsam başka bir şey koymayacağım yani. Ya da iki tane kupa da koyabilirim. Bilemedim. Çok tatlı buldum. Bakın. Ya bir de kullanabileceği bir şey yani. Kavanoz, tepsi. Çocuk için de güzel bir sepet yapacağım. Tatlı buldum. Durun. Biraz imajı göstermeye çalışayım. Ne yapıyorsun leblebi? Böyle bir yere. Ya aslında bunları açsam mı? Hı, bak böyle daha güzel oldular. Kağıtsız. Evet gerçekten sepete ayıcık eksik. Ayıcık aramaya çalışacağım. Buraya ayıcık olsa yani öyle sıkıştırır ve güzel durur. Ya çok tatlı. Hı? Ay çok tatlı. Yanına da böyle bir güzel sunumlanmış üzerine kağıdı falan. Ay çok tatlı olur. Of, öyle hediyeleri çok seviyorum. Ben çok tatlı buluyorum böyle şeyleri. Çok tatlış.
Hello arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Arkadaşlar şu an saat oldu 2. Ben hazırlandım ettim çünkü normalde karın randevusu vardı veterinerde ama Şivas'ı götürmeye karar verdim. Aradım veterineri ve Şivas'ı getirin dedi, daha çok dedi. Çünkü gözü akıntı yapıyor ve korkuyorum artık yani gerçekten göz olayları olduğunda ben korkuyorum. 2-3 gündür temizliyorum ama şu an sabah kalktığımda gözü kapalıydı, o yüzden götüreyim dedim. Veterineri de aradım. O da dedi ve bence dedi ilk Şivas'ı göreyim. Pazartesi günü karı alayım dedi. O yüzden bu şekil. Şu an arkadaşlar dünkü gösterdiğim sepeti yapacağız beraber. Onu süsleyeceğiz. Çünkü demin örtüyü yaptım. İsmini yazdım yani çocuğun. O yüzden şu an onu beraber paketleyelim, yapalım diye düşünüyorum. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar böyle bırakacağım çünkü gerçekten benim kağıt eksikliği yaşıyorum. O yüzden mecbur böyle bırakacağım. Bunu arkadaşımın tavsiyesi üzerine böyle yaptık. Böyle koydum yani. Tepsiyi ev görme hediyesinin tepsisini kağıtlarım anca öyle olur. Onu da yarın bitiririm bence. Onu da vloga eklerim. Bu şekilde çok tontik bir sepet oldu. Çok sevdim. Ben de şu an Şivas'ın şeyini bulacağım. Karnesini bulacağım. Onu bulmam lazım. Pınar ablam hazırım dediğinde de onu sepetine koyacağım. Çünkü onunla savaşıyorum. Burada karnesi bu arada. Ona genelde savaşıyorum.
Yani pek sevmiyor. Korkak bir kedi biraz. O yüzden öyle. Belki veterinerde çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum ama ne olur ne olmaz diye götüreceğim kamerayı. Öyle. No, no Lica. Aa, ne oldu? No, onu taşıyamazsın. O, ama korkutuyorsun öyle yaparak. Tipine. Bak neredeymiş Şivas abi. Aa.
No, no, bakalım. Kapış. Ne yapıyoruz?
Veterinerden çıktık. Şivas'ı eve bıraktık Cuku. Magdo'ya falan gittik veterinerden sonra. Babamın yanına uğradık. Lice'yi babama bıraktık ve
Kaçtı gidiyor.
kaçtık gidiyoruz aynen. Pınar ablacığımla gidiyoruz bir yerlere. <laughs> Şivas'ın da bu arada iyi ki de götürmüşüm. Biraz ateşi varmış. İğne vurdu. Gözleri iyi kızarmış. Gözün içinde, tam içinde bir şey yok. Ama yine de kontrol altında. Biraz bakalım. Pazartesi günü de Kar Hanım'ı götüreceğim inşallah. Yemin ederim bir haftadır çabalıyoruz yani Kar'ı götürmek için ama Kar'ın sırası gelmedi. Zaten onunkisi valla onunkisi zaten şeyin dedi biraz sıkıntılı.
Maşallah var herhalde gelmekte.
O yüzden zaten onun aşısı dediler ki bir Ocak'ta bile yapılabilirdi yani. O yüzden sıkıntı değil de. Öyle arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Maison du Monde'a geldik.
Seviyorum.
Hayırlı uğurlu olsun yine. <gasps> Ay ölürüm, biterim şunun tipine.
Çok güzel.
Çok güzel. Neyse bugün Pınar ablayı takip ediyorum. Çok güzel. Yeni dekorlar gelmiş.
Il est soldé ou pas?
Ay orada istediklerim var.
12 euros, 13 euros.
O çok pof pof, o çok güzel.
Şöyle sepette yine eve. Ben sana evi göstereceğim birazdan.
Ha?
Evi göstereceğim sana birazdan.
Göster.
İşte bak benim istediğim koltuğun şey küçüğü bu.
Bu aynen o şey.
Şeyde alüminyada.
Aynen böböl. Böböl koltuk o işte. Yani.
Gezmelerde. Muhteşem ana baba olan bir günde cuma akşamında biz Carrefour'a gelmeye karar verdik. <laughs>
Başka yapacak bir şey yok çünkü.
Vallahi.
Dur şu Zara'ya da bakalım.
Carrefour'a gel. Bakalım bakalım.
Çocuk Zara'ya bakma.
Hı? <laughs> Nefes almak. <laughs> Ay pardon.
Ay yavaş aşkım.
Kankiler Zara'ya geldik. Zara'ya bakalım. Pinar ablamız ne yapıyor? Neye bakıyorsunuz Pinar ablam?
Ne oldu çözüm bu sadece boğaz için şeymiş yani aynen.
Boğaz ve kol omuz.
Kollarımı tam değil örtüyor sadece şöyle.
Ne? Gereksiz yani. 30 euro hele çok gereksizmiş. Bu çok güzelmiş ama gıcık. Ya gerçekten montolara bakmayı bırakmam lazım yani.
Mont hastalığı bende de var ya.
Şeyinde de yelekte elbiseden fazla montumuz var.
Evet ya gerçekten.
Çok güzel şu kazak. Sevdim. Nilay da bunu sevdi. Güzelmiş. Hı, şapka var.
Un responsable pour la caisse enfant, un responsable, merci.
Nasıl olmuşum bacım? Hiç güzel olmuşum. Çünkü atkı var ondan. Hı, kavga ettim. Hı, güzelmiş siyah kürk.
Evet ama şey...
O kadar iyi değil o yani. Düşmüş abla, düşmüş sentriden. Abi çünkü o şey.
Hayır tek o.
Ha. Bakın şu yelek güzelmiş ama. Sevdim. Ben neyi sevmiyorum ki, o da var. Tatlı bu.
Güzel.
Un responsable pour la caisse enfant, un responsable, merci.
O neydi abla? Tövbe estağfurullah, o fiyatı neydi ya? Şu güzelmiş.
Kahvesi de var.
Şu bebitolar burası normal. Ay pembesi. Niye pembe?
Yüzüm ya da fışkı. <laughs>
Bilemedim. Niye pembe? Bunlar çok iyiler. Ne diyor bu? Bu Elidor'un şeyiymiş.
Evet onu diyorum işte size Elidar, şey, ama konuşamadım. Elidar. <laughs> Elidar'ın.
Elidar. Elidar daralmış mı? Geçeyim, karı beni ezecek. Yürü yavrum yürü.
Bakın böyle şöyle falan filan yani.
20 dakikadır.
<gasps> Kapı kapalı. Öndeki açık demek ki. Kafayı yiyeceğim. Öteki tarafa gitmek zorundayım.
Ana.
Of! Yine bir 5 dakika daha gidecek.
Ay bıktım artık. Yoruldum.
Bir de almıyorlarmış falan bizi.
Köy var mı?
Ha?
Köy var mı?
Yoktur bu saatte bence yani.
Kuyruk pardon.
Evet, kuyruk.
Benim ve Türkçe Fransızca konuşmam beni zorluyor diyor. Türkçe konuşacaksın zor olur diyor.
Ne güzel, Türkçeyi öğreniriz.
Ha?
Franchement, moi, tu sais que Türkçem çok ilerledi videolardan sonra.
Senin Türkçe ne zaman iyiydi ki?
İyiydi ama yine de daha ilerledi. Sirke gidelim mi? On voit la maltraitance.
Non, je vais brûler le cirque, ça va pas ou quoi? C'est maltraitance animalière là.
Voilà, ça me dégue.
Hayvanları şey yapıyorlar. Maltraitance yapıyorlar. Artık internete bakar mısınız maltraitance ne olduğunu?
<laughs> Non, maltraitance. Kötülük. Bilemedim.
Kötü şahitlerde bakıyorlar. Şirket şey, comment on dit şey kötü şartlarda bakıyorlar.
No.
Voilà.
Ouais, şart.
Voilà, tabii mon Türk est meilleur. <laughs>
Şu an aramadım ondan. Surtout que je m'en bats les reins là. Midem ağrıyor. Çünkü acıktık. Saat yani 9 ve daha yemek yemedik. Bu benim Marché Noël'deki en sevdiğim şey. Bizim hayvan bacım yedi.
Ben saldırdım.
Başladı. Çok güzel bunlar.
<laughs> Baya güzel.
Ye bakayım. Deneme tahtası eline.
Les dégommés.
Ay nereden el alem oluyor? Arkadaşlarımız bizim. Ayrıca sen...
Görkem. Hayırdır, ne oluyor sabah sabah?
Annemle Görkem biraz atıştı da. Ya Fatih karısına 40 bin euroluk çanta almış da onun kavgası var baba.
Ne?
Ya? Vallahi ben bir şey demedim kıza. Fatih'e ne gerek vardı dedim. Kız çantayı kafamıza fırlattı gitti.
İnna Sabir'in deli mi bu çocuk?
Ya karısına içinden gelmiş bir şey almış. Ne kadar büyüttünüz ya. 40 bin euroya çanta mı olur kızım? Alsın hediyesini, biz almasın demiyoruz. Ama böyle saçma sapan...
Hello arkadaşlar. Benzinliğe geldik. Ve kimler var kimler?
S'il vous plaît, j'arrive pas à faire.
İşçi bacı.
Alors
J'arrive pas à
İşçi bacı merhaba.
je mets. Merhaba. Ne için gel?
Benzininizi koyacak mı?
Il vous faut quel carburant?
Bilmiyorum.
4,50 €.
Arrête, déjà il met 5 euros.
Resmen kankamın işine geldik.
Ay çok mutlu oldum.
Hadi öde. Hadi öde.
TikTok'ta.
Kendin.
Bize bir kahve de ısmarlamıyor ama. Le 4. 4.
Selam arkadaşlar. Bugün kalktık. Pazar günümüz ve kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Simitçiye götürmeye karar verdik kocacığım beni. Ay demin şurama oynadım. Hemen kızardım tabii. Neyse. Aldırış etmeyin. Arkadaşlar dün çok çekmedim galiba. Hiç çekmedim mi? Çektim. Maskeyi çektim. Geri kalan hiçbir şey çekmedim. Çünkü dün o kadar bir şey yapmadım. Evi temizledim, toparladım. Ondan sonra Asi Elina'yı çektim iş yerinde. Onu çektim. Ondan sonra başka bir şey çekmedim. Çünkü kayınvalidemgile gittik. Orada yemek yedik. Ondan sonra hep beraber misafirliğe gittik. Bebek görmeye işte. Orada da çekmedim normal olarak. Böyle arkadaşlar. Akşam da geç girdiğimiz için direkt uyuduk. Şimdi de simitçimize gideceğiz. Ondan sonra ne yapacağımıza bakacağız. Kızlar patatesli börek aldık. Yanına Burak kendisine pizza doldurdu. Bir tane de kaşarlı zeytinli var. Bir de bu Nutellalı açma. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar Truffaut mağazasına geldik. Burada bahçe şeyleri, hayvan ve ev dekoru falan var. Bayağıdır gelmiyoruz buraya. Genelde hep Jardiland'a gidiyorum. Başka bir tane. Bakın. Tabii Noel zamanı olduğu için her yerde çiçek var. Yok. Merci. Dur aşkım. Çiçekler çok tatlı. Tabii abartıyorlar fiyatlardan çünkü Noel zamanı. Şu çiçeği çok seviyorum. Çok güzel buketler var. Bakın. Şu çiçeğin güzelliği çok tatlı. Noel şeyleri. Küçük ağaç. Ay çok tatlış. Ay onu göstersem bir de. Bakın. Çok güzel. Çok tontik. Bu ne? C'est clémentine? Je sais pas c'est un quoi. Ay kırsaydım. Güzel zaten.
Aksiyona gitmiştik. Bakın ne aldım. Şöyle bardaklar aldım. Türk kahvesi için düşündüm. Şöyle. Bir de sonra çiçek mağazasına gitmiştik. Orada da böyle eldiven aldım. Çiçekleri temizlemek için yapraklarını falan. Güzel diye düşünmüştüm. Arkadaşlar şu an vlogu editlemem lazım. Çünkü editleyeceğim vlogu ve başka göstereceğim bir şeyim kalmadı. O yüzden bu vlogu beğenip yorum bırakmayı unutmayınız. Sevdiyseniz ve sorularınız varsa yorum bırakmayı unutmayın. Libroş. Aşk. Tipine. Bu şekilde arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Öptüm sizi.